Yani bilimle dinin ikisinin tabii ki farklı yöntemleri var. Yani sonuçta evreni anlama faaliyeti olan bilimde deney gözlemin ön plana çıktığı, matematikle bunların bir birleşmeye çalıştığı bir yöntem var. Ee, Kur'ansa Allah'ın, yani dinse Allah'ın indirdiği bir metini e, anlama faaliyeti e, özünde. Metotları farklı ama sonuçta e, Allah'ın vahyiyle Allah'ın indirdiği evren arasında bir çatışma e, olmaması e, gerekir. Bu yüzden yani buradaki metot ne olmalı yani bilimle din ilişkisinde? İkincisi, birincisi bunların işte metotlarının farklı olduğunu bilimle dinin kabul ettiğimizde, fakat arada çatışma olmayacak şekilde de ilişkinin kurulması lazım. Yani ama çatışma olmayacak şekilde e, ilişkinin kurulması bilimle dini eşitlemek anlamına gelmez. İkisini farklı metotlarıyla farklı yerlerine de e, takdir etmek gerekir. Ayrıca bu ilişki kurulurken yani bizim bilim, bizim evreni anlama faaliyeti olan bilimde bizim yapabileceğimiz bir hata, dini anlatma faaliyetimiz olabilen tefsirde de bir hata yapmış olabileceğimiz de hep göz önünde bulundurulması gerekir. Yani bunu da göz önünde bulundurmadan sanki bizim yaptığımız din hakkındaki tefsir mutlak doğruymuş gibi de yapılırsa da sorunlar çıkabilir ve çıkmıştır tarihte. Mesela bunun en önemli örneklerinden biri mesela bilim-din ilişkisindeki İslam'da bu az oldu, özellikle Hristiyanlıkta çok oldu bu hatanın yol açtığı sebepler.
Tam aslında ben de burada bu parantezi soracaktım hocam. Yani genelde bilim-din çatışması deyince e, İslam tarihinde genelde böyle bir fark ya da çatışmadan çok herhalde söz edilemiyor. Daha çok Batı'da ve Hristiyan dünyasında zannediyorum.
Ya, ya İslam dünyasında da bazı şeyler oldu da yani bu, bu söylediğim hususla ilgili daha çok Hristiyan dünyasında oldu.
Evet.
Şimdi hatta yapılan hata özellikle dünyanın yaşıyla ilgili mesele de oldu. Aslında eski ahitte de yeni ahitte de dünyanın altı bin yaşında olduğu ile ilgili bir ifade yok. Fakat Hristiyanlarda ve kilisenin de kabul ettiği bu konuda yaygın bir görüş vardı. Yahudi takviminin de bir kısmında etkisi olmakla beraber özellikle Protestan Hristiyanlarda Ussher'in yaptığı kronoloji bunda etkiliydi. Dünyanın yaşının altı bin yıl civarında olduğunu düşünmüşlerdi. Bunu e, din adına ileri sürüyorlardı. Sonra bilim adına evrenin yaşının bu kadar yüksek olmadığı düşünülünce burada ciddi bir çatışma çıktı. Yani ve mesela yani din, yani batıdaki bilim din e, tartışmasında evrenin yaşı ve dünyanın yaşı meselesi çok önemli bir sorun olarak gözüktü. Ama baktığınızda onların da aslında kutsal kitabında dünyanın yaşı diye bir şey yok.
Evet.
Yani altı bin yedi bin yaşındadır söylenmesini mümkün kılacak bir şey yok. Yani bazı yanlış yorumlanan şeyler var. Orada da eski ahitteki belli ifadeler var. Merak edenler yani benim Evrim, Felsefe, Tanrı kitabımdan onunla ilgili yorumlarımı okuyabilirler. Burada girmeyeyim ona da.
E, ama orada da yok sonuçta. İşte burada bilim-din ilişkisiyle ilgili bir yanlış yapıldı. Mesela biyolojik evrim teorisine karşı gereksiz muhalefetlerin mesela kökeninde, modern bilime muhalefetlerin kökeninde özellikle bu dünyanın yaşı meselesi çok önemli rol oynadı. Müslümanların birçoğu esasında bundan haberleri yoktu. İslam'da dünyanın yaşı meselesi hiçbir zaman bile çok temel bir inanç olmadı. Yani altı bin yedi bin yaşında olduğuna inanmak. Fakat bir kısmı Hristiyanlarla işte o, o batıdaki modern bilim Hristiyan, bazı Hristiyanlar, birçok Hristiyan aslında bunun sorun olmadığını söylemişti. İşte bazı Hristiyan gruplarla e, oradaki işte bazı e, bilim insanlarının çatışmalarını görünce e, kendilerinin işte e, o Hristiyanlar gibi cevap vermeleri gerektiğini düşündüler modern bilime karşı. Ve modern bilime karşı gereksiz şüpheci yaklaşımlar geliştirdiler mesela. Oradaki tartışmaların özüne iyi, iyi vakıf olamamalarından da kaynaklanıyordu bu durum.
Burada acaba işte ateistlerin biraz böyle araçsallaştırması, özellikle işte bilim mi eline bir ideoloji olarak alıp işte dinleri yeneceğiz gibi herhalde bazı o öncüllerden yola çıkmaları da zannediyorum bazı dindar kesimlerde yani ne söylendiğinden ziyade değil mi?
Doğru. Çok doğru bir hususa parmak bastın ama burada çok şöyle büyük bir hata yapıldı. Yani ateistler modern bilimin verileriyle dini işte diyelim ki dine karşıt kullanmaya çalıştılar. Peki bundaki yani niye ateistler bunu kullanabildiler? Evet. Çünkü siz kendiniz mesela ne bileyim yani Kur'an'ın hiçbir yerinden çıkmamasına rağmen belli bilimsel teorilere, evrim teorisi gibi karşı çıkmak zorunda hissettiniz kendiniz. E siz bu tavrı gösterince ateistler zaten onlar dini reddetmek için sebep arıyorlardı. Bunu fırsat bilip işte mal bulmuş mağribi gibi atladılar derler ama tamam da bu durumu siz oluşturdunuz.
Biz malzeme vermiş olduk aslında dindarlar olarak yani.
Yani işte biz demiyorum ben çünkü ben hiç öyle bir pozisyonu en başından bir yıllarda bu televizyonda evet.
Doğru, evet.
Buna karşı pozisyonda oldum. Öyle yapanlar bu kozu vermiş oldular. Yani siz İslam'da olmayan bir şeyden dolayı gereksiz olarak teorilere karşı çıktınız. O zaman ateistler de tabii ki size karşı bunu araçsallaştırmaya çalışacaklardı. Yani sizin burada yaptığınız hatalı. Bir de şu var. Ateistlerin bir kısmı belli teorileri araçsallaştırmaya çalıştılar bilimde. Müslümanın yapması gereken ateistin bilime karşı tavrına göre pozisyon belirlemek değil ki. Yani Auguste Comte'cu bir pozitivizmi bazı ateistler Türkiye'de benimsediler. Hı hı. E tamam da ona bakarsanız Hristiyanlar Hazreti İsa'yı ilahlaştırıyorlar. Şöyle bir Müslümanın tavrı olabilir mi? Biz Hazreti İsa'ya karşı olacağız. Niye? Hristiyanlar çünkü onu tanrılaştırıyorlar. Hayır.
Kur'an ilahlaştırılmasını kınarken Hazreti İsa'nın, Hazreti İsa'ya işte Allah'ın dinini anlatan bir peygamber olarak saygın bir konumda sunuyor.
Evet.
Yani ate yani Hristiyanların tavrına göre İsa'ya tavır belirlemiyor İslam.
O zaman niçin biz ateistlere, değil mi?
Ha. E biz de yani ateistlerin bir kısmı bilim araçsallaştırmaya çalışıyor diye biz niye bilime düşman olalım? Veyahut da şöyle bir şey var. Yani Kur'an güneşe tapanları kınıyor. Değil mi?
Evet.
Peki Kur'an'da güneşi eleştiren tek bir ayet hatırlıyor musunuz?
Hayır, yani birilerinin onu tanrılaştırıyor olması güneşin, evet, kınanması için bir şey.
Hayır. Yani değil mi? Hazreti İbrahim işte mesela güneşe o tapanların olduğu bir ortamda güneşe tapılamayacağını anlatmaya çalışıyor belli bir şekilde. İşte günümüzde de Şintolar var, güneşe tapıyorlar. Kur'an güneşe tapanlardan örnek veriyor. Bunların yanlış olduğunu söylüyor. Ama ayla güneşin Allah'ın ayetleri olarak sunuyor Kur'an.
Evet.
Ayla güneşe karşı tek bir ayette bile bir eleştiri getirmiyor Kur'an. Şimdi bir Müslüman güneşe tapanlar tarihte oldu veya günümüzde işte Şintolar böyle diye bizim güneşe karşı bir mesafe koymamız, güneşi eleştirmemiz, güneşi çirkin bu ne kadar saçma bir davranış olur değil mi?
Evet.
E, aynı şekilde yani bazı ateistler bilimi araçsallaştırıldı diye, diye bizim bilime düşman olmamız çok saçma bir hareket. Üstelik Kur'an'da evreni tanımaya yönelik yüzlerce ayet var. Buraya motivasyon var. Yani bilim yapmak Kur'an emrinin sofistike şekilde yapılması demek. Yani Kur'an evreni tanımaya, insanı tanımaya bizi yönlendiriyor, canlıları tanımaya. Bunları tanıma faaliyetinin en ciddi, deney ve gözlemin en ciddi şekilde yapılması faaliyetidir bilim. Yani aslında Kur'an'ın dediği bilim yani. Bunun ciddi yapılmasının adı bilim. Kur'an'ın bizi yönlendirdiği bir faaliyete bir Müslümanın düşman olması demek, Kur'an'ı hiç anlamaması demek. Evet, Kur'an'da namaz, oruç çok önemli. Birçok Müslüman namaz, oruç gibi ibadetlerden veya domuz eti yememekten İslam'ı ibaret sandılar. Bunlar İslam'ın önemli şartı. Elbette ki bunlara sahip çıkacağız. Ama evreni tanıma, evren üzerine tefekkür, Allah'ın yarattığı canlılar üzerine tefekkür faaliyeti de Kur'an'ın bizi birçok ayetiyle yönlendirdiği bir faaliyet. Bakın abdest İslam'da önemli bir ibadet namaz önce ama iki ayette geçiyor abdest. Biz iki ayette geçmesine rağmen abdesti önemli buluyoruz. Evreni tanıma, evrendeki fenomenler üzerine düşünmeyi tavsiye eden ayetler yüzlerce.
Evet.
Bir, birçok Müslüman, yani namaz, oruç, abdestle ilgili ayetleri gerçek din. Bunları hani gerçek din değildir demiyorlar Kur'an ayetleri geçtiği gibi diye. Hani böyle ikinci, üçüncü dereceden din diye görüyor.
Evet.
Ya
Yani bir as, sanki hani ibadetler dediğimiz zaman asılmış gibi, diğer faaliyetler de fermiş gibi. Yani onun, evet.
hani bunu Allah böyle iyi olur gibi tavsiye ediyor düşün.
Evet.
Ya bir değil, yüzlerce Kur'an ayetinde geçiyor evrene insanları yönlendirme, bunlar üzerine düşündürme.
Evet.
Bu nasıl e, İslam'ın ikinci derece bir faaliyeti olur? Nasıl namaz, oruç, abdest İslam'ın içinde varsa, İslam'ın bir unsuruysa, aynı şekilde evreni anlama, tanıma faaliyeti ve bunu takdir etme faaliyeti bu, bu şekildeki faaliyetleri e, İslam'ın da bir parçasıdır. Bu, bu anlayışta olan bir Müslümanın bilimsel faaliyete karşı çıkması düşünemez. Aynı dediğin gibi yani Hazreti İsa'yı tanrılaştırdı diye e, Hristiyanlar Hazreti İsa'ya karşı olması kadar saçma bir hareket olur bu.